Rica etsem ön tarafı açabilir miyiz efendim? Birazcık şöyle protokolün önünü açarsak. Değerli konuklarımız, sizleri biraz böyle sağ ve sola alabilirsek çok teşekkür ediyoruz. Önümüzü açarsak. Evet değerli konuklarımız, kırk beş elli dört yaş kategorisiyle devam edeceğiz. Bu kategoride birincimiz var. Elif Sultan Altınışık'ı buraya alkışlarımıza sahnemize davet etmek istiyorum.
Bravo Kepez Spor! Kepez Spor bravo! Çık çık! Zor çıkıyor. <laughs> Bravo!
Evet değerli konuklarımız, ödüllerini takdim etmek üzere gençler eski rekortman ve şampiyon Ahmet Yaşar Beyefendi buraya alkışlarınızla sahnemize davet etmek istiyorum. Üçüncü olan sporcumuz Davut Küçük Kaçar, ikinci olan sporcumuz Onur Mıhçı ve birincimiz Hüseyin Erbil geliyor.
Nerede? Nerede bizim şey bayrak?
Ödüllerini takdim etmek üzere üç bin ve beş bin metre kadınlar Türkiye şampiyonu Fatma Gül Yaşar hanımefendi buraya alkışlarımızla sahnemize davet etmek istiyorum. Buyurun efendim. Birincimiz Hüseyin Erbil, ikincimiz Onur Mıhçı, üçüncümüz Davut Küçükkaçar. Alkışlıyoruz. Alkışlar sporcularımıza geliyor. Harika performanslarından dolayı tebrik ediyoruz efendim sizleri. Enerjiniz, kadın sporcumuz yok, erkekler var. Devam etmek istiyorum. Üçüncü olan sporcumuz Mehmet Altınışık, ikinci olan sporcumuz Hüseyin Çoban ve birincimiz Süleyman Akkaya geliyor. Ödüllerini takdim etmek üzere Belediye Meclis Üyesi Organizasyon Sorumlumuz Sayın Deniz Çankara'yı buraya alkışlarınızla sahnemize davet etmek istiyorum.
Kepez bravo!
Turnuvaya Kepez damga vurdu ya.
Bravo Ünal abi! Bravo!
Sporcularımızı alkışlarla yerlerine uğurluyoruz. Evet değerli konuklarımız, şimdi parkurumuzun en genç sporcularını buraya almak istiyorum. Artı altmış beş yaş kategorisi. İkincimiz var Hüseyin Çalışkan ve birincimiz Murat Topuz. Buraya alkışlarla sahip alabilir miyim efendim?
Evet, ikincimiz Hüseyin Çalışkan ve birincimiz Nihat Topuz. Tebrik ediyoruz sizleri. Ödüllerini takdim etmek üzere Şevki Koru'nun torunu olan Deniz Koru, en genç sporcumuzu da buraya böyle alkışlarınızla sahnemize davet etmek istiyorum. En genç yaş kategorisine genç bir hanımefendiden ödül alıyorsunuz efendim.
Oo, bravo size. Bravo.
Kaldığımız yerden on K yaş kategorisiyle devam edeceğiz. Yaş gruplarıyla devam edeceğiz. otuz beş kırk dört kadınlarla başlamak istiyorum. Üçüncü olan sporcumuz Meryem Kaynak Malatyalı. İkinci olan sporcumuz Evrim Gök. Birincimiz Şengül Uzen Cura. Burada mı efendim sporcularımız?
Şey.
Gök burada mı? Evrim Hanım hoş geldiniz efendim. Birincimiz Şengül Uzen Cura. Şengül Hanım burada mıyız? Hoş geldiniz, süpersiniz. Ödüllerini takdim etmek üzere tekrar Gelibolu Belediye Başkanımız Sayın Münir Mustafa Özacar'ı buradaysa kendisini sahnemize davet etmek istiyorum.
Bravo Kepez Spor.
Jale Yaman Uygur burada mı efendim? Jale Yaman Uygur. Jale Yaman Uygur burada mı?
Bak Fatma Hanım var daha burada. Fatma Hanım çıkacak.
Devam etmek istiyorum. Üçüncü olan Serkan Aydemir'i buraya alacağım. İkincimiz Enver Okumuş, birincimiz Özcan Boş geliyor alkışlarla. Sporcularımıza şöyle çok güzel bir alkış alabilir miyiz? Ödüllerini takdim etmek üzere Şevki Koru'nun oğlu olan Cihan Koru Beyefendi'yi buraya alkışlarınıza sahneye devam etmek istiyoruz. Davet etmek istiyorum.
Yok kaldırma, yakalayamıyorum.
Sporcularımıza çok güçlü bir alkış alabilir miyiz? Gerçekten harika bir performans sergilediler. Serkan Bey en sonunda geldiniz. İkinciye piste çıktınız, parkura çıktınız. Özür diliyorum. Azim Gezer geliyor. İkincimiz Göker Öztaş. Pardon, düzeltiyorum hemen. Hemen düzeltiyorum, özür dilerim. Üçüncümüz Zeynep Özdeyiş Çetin geliyor. İkincimiz Zekiye Şen ve birincimiz Fatma Toköz. Alkışlarla sporcularımızı buraya, sahnemize davet etmek istiyorum. Nasıl ama heyecanlı oldu değil mi efendim? <laughs> Süpersiniz. Evet, ödüllerini takdim etmek üzere Atletizm Federasyon temsilcimiz Sayın Şakir Serbest burayı ve beyefendiyi buraya takdim etmek istiyorum. Sahnemize çağırmak istiyorum. Şakir Bey, burada mıyız? Hoş geldiniz efendim. Süpersiniz. Tam bir Atletizm Federasyon görevlisi gibi nasıl koşarak geldiniz? Muhteşemsiniz efendim. Eski milli olunca böyle oluyor değil mi? Süpersiniz. kırk beş elli dört yaş kategorisinde üçüncümüz Zeynep Özdeyiş Çetin, ikincimiz Zekiye Şen ve birincimiz Fatma Toközü. kırk beş elli dört erkeklerle devam edeceğim. Üçüncümüz Hazım Gezer geliyor. İkincimiz Göker Öztaş ve birincimiz Gökhan Çalık geliyor. Alkışlarla sporcularımızı buraya çağırmak istiyorum. Ödüllerini takdim etmek üzere İlçe Spor Müdürümüz Emre Özdemir'i buraya sahnemize davet ediyorum.
Bravo Gökhan. Süpersin.
Kadınlarda birinci olan sporcumuz Nilgün Evirgen geliyor. Çok yüksek alkışlarla. Harikasınız efendim. Ben size söylemiştim bugün birinci olacaksınız diye ve birinci oldunuz. Süpersiniz. Evet, ödülünü takdim etmek üzere Avrupa'da kürsüye çıkan ilk şampiyon ve rekortmen atlet Haydar Doğan'ı tekrar buraya sahnemize davet etmek istiyorum. Bu yaş kategorisindeki şampiyonumuza veriyorsunuz efendim direkt. Şampiyonumuz ödülünü alıyor sizlerin ellerinden. Üçüncü olan sporcumuz Şaban Gülten geliyor. İkincimiz Fahrettin Özcan ve birincimiz Nuri Şen geliyor. Ödüllerini takdim etmek üzere Balkan Cross şampiyonumuz Mehmet Akgün Beyefendi'yi tekrar buraya sahnemize davet etmek istiyorum.
Alkışlar sporcularımıza geliyor. Artı altmış beş erkeklerle devam etmek istiyorum. Son yaş kategorimiz. Üçüncümüz Selçuk Evirgen, ikincimiz Sait Er ve birincimiz Hasan Güven geliyor. Süpersiniz. Harika bir performans. Ödüllerini takdim etmek üzere eski Türkiye şampiyonu Sayın Turgut Gür'ü buraya alkışlarınıza sahnemize davet etmek istiyorum.
Bravo Sun abi. Bravo Sun abi. Eyvallah. Sağ olun gençler. Teşekkür ederim. Sağ olun. Neyse olsun olsun. Doğru doğru. Kaldır kupayı Seyit. Doğru doğru abi doğru. Kaldır.
En genç sporcularımıza çok yüksek bir alkış alabilir miyiz efendim? Körük Hoca olarak tekrar alkışlayabilir miyiz? Bursa Maraton'dan Körük Hoca ödüle doyamadılar. Evinizin her yerinde ödül oldu. Bu organizasyonun var olmasında bizlere katkı gösteren değerli konuklarımızı buraya sahnemize davet etmek istiyorum. İlk olarak Cihan Koru Beyefendi'yi buraya alacağım. Haydar Doğan, Ahmet Yaşar, Ümmühan Şahin, Yusuf Söğütlü, Süleyman Candan, Turgut Gür, Şakir Serbest, Mehmet Akgün, Fatma Gül Yaşar. Lütfen sizleri buraya sahnemize davet ediyorum efendim. Onur ödüllerini vereceğiz. Çok teşekkür ediyoruz bizlere kattıklarınız için. Çok teşekkürler efendim. Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun. Buyurun. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz efendim. Merhabalar.
Evet, ödüllerini takdim etmek üzere Gelibolu Belediye Başkanımız Mustafa Özcan Bey'i alabilir miyim efendim? Buyurun efendim. Başkanım.
S. Evet. Hemen yardımcı bir mikrofon getirerek
Neyse, herkes kendi havasına girdi ama biz devam edelim yine. Ee, ayaklarınıza sağlık, gönlünüze sağlık. Bizim ilçemiz için gerçekten çok ciddi bir e, katkı. Öncelikle
Değerli maratoncumuz Şevki Koru'nun yetiştirmiş olduğu birçok şampiyon, birçok milli sporcu burada. Şu an başkanımızdan kupalarını alıyorlar. Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Bu sene dördüncüsü düzenlenen Uluslararası Gelibolu Şevki Koru Koşusu ödül törenimiz tamamlanmak üzere. Son olarak onur ödüllerimizi değerli maratoncumuz Şevki Koru'nun yetiştirmiş olduğu öğrenciler ve ailesine belediye başkanımız bugünün anısına kendilerine kupalarını takdim ettiler.